Yükselen teraziler için çok önemli bir Merkür Retrosu. Neden? Çünkü yedinci evlerinde Merkür Retrosu yaşıyorlar. Burası ilişkiler alanı, yakın ilişkileri, evlilikleri, ortaklıkları, anlaşmalar, karşılıklı iletişim çok önemli hale gelecek Merkür Retrosu'nda. Eski ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Burada en önemli şey şu: İletişimde özellikle ilişkilerdeki iletişim ön planda olacak sizin için. Ve bu e, kesinlikle konuşmalarınız, e, iletişim tarzınız üzerinde geçmişten gelen konuların da tekrardan gündeme gelmesine sebebiyet verebilir. Bu yüzden e, partnerlerinizle, e, yakın ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda e, yanlış anlaşılmalara dikkat etmelisiniz. Nasıl değerlendirebilirsiniz? E, geçmişten gelen konuları bir daha aynı hataları yapmamak üzere e, tekrar üzerinde düşünerek bu e, retroyu kullanabilirsiniz. Bunun yanında e, anlaşmalar belki tekrardan gündeme gelebilir. Bazı ortak, eğer ortaklıklı bir iş yapıyorsanız anlaşmalar tekrardan gündeme gelebilir, geçmişteki anlaşmalar. Ee, Bunun yanında ilişki dinamikleri, ilişkilerdeki anlaşmazlıkların çözümü dediğim gibi ve geçmişten gelen konuların ele alınması, eski sorunların çözümü ve ilişkilerde işte büyüme ve gelişme fırsatı sunabilir size. Ee, yakın ilişkilerde kesinlikle geçmişe dönüş söz konusu olabilir. Burada yapmanız gereken en önemli şey anlaşmazlıkların çözümüne odaklanmak, açıkça konuşarak çözüme e, kavuşturmak konuları, empati, anlayış, ortak çözüm e, odaklılığı bu süreçte çok önem taşır ve e, size e, yol gösterebilir. Tabii bunları yaparken e, denge, uyum, eşitlik e, ilkesinden ödün vermeden, kendiniz, kendi isteklerinizden ödün vermeden bunu yapmak önemli.